Ölüler dirilerden çalacak. Silahını al, silahını al. Ölüler dirilerden çalacak. Hakkında değil fazlasında gözü var. Var, mızmızlar, dımdızlak kalacaklar. Saygın adamlara korku basacak.
Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün araba lastiği yapacağız. Araba lastiğine yani jantımızı oturtacağız. İlk önce e, jantımızı şu şekilde oturtarak, yani lastiğin kenarları varken şu şekilde hesaplayarak yere düz bir şekilde koyarak kesiyorsunuz etrafını. Yalnız şu üstten çizerek keserseniz lastik içine sık oturmaz. O yüzden e, alt tarafa doğru kesin. Şu kadar kalınlık bırakın, şu jantın şu kadarı kadar. Lastik sık otursun. Şimdi oturtma işlemimizi yapalım. Lastiği görün siz de. Lastiğimiz oturdu. Gördüğünüz üzere sık bir şekilde oturdu. Kenarları menarları iyi oldu. Güzel keserseniz güzel oturuyor arkadaşlar ama her lastik yani aynı oluyor. Güzel tam olmuyor. Şimdi bu tarafı takalım. Arka lastik. Bu arka jant olması lazım. Öbürküsü ön jant olması lazım. Arka jantımızı takarken çark dışarıda olacak şekilde hesaplayarak takın. Benim jantlarım yedek olarak bunlar. Benim hazır jantım var zaten. Bu da oturdu arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi sağ taraf şu şekilde olursa eğer ki şu şekilde çark zincir buradan geldi gelecek şekilde oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi jant takma işlemi uygulandı.